Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Temmuz ayı için genel açılım yapmıştık. İş, para, kariyerde yapmıştık. Bir de aşk açılımı yapsak güzel olmaz mı dedim. Gece gece oturdum yine masanın başına. E, çünkü kendim merak ettim enerjiler nasıl. Bir de sizleri mutlu etmek istedim. Ansızın böyle bir video atarak, ama kısa kısa bakacağım. üç kartla kısa kısa e, enerjileri görmeye çalışacağım. Bu videomda Kova burcuna niyetle Temmuz iki bin yirmi iki aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarındaki potansiyel enerjiler nasılmış bunlara bakacağız. Bakalım Kova burçlarının Temmuz iki bin yirmi iki döneminde aşk ve ilişkiler alanında alması gereken mesajlar, uyarılar, konular, gündemler nasıl olacakmış bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Dediğim gibi çok kısa kısa bakacağım. Genel bir enerji görmek istedim aslında. Rumi'nin de kartlarından güzel bir mesaj bekliyorum. Bakalım açılımımıza nasıl destek olacak? Hemen şöyle üç kartla neler olacakmış görmeye çalışalım. Hmm. Evet, bakalım Kova burçları. Evet, Kova burçlarına uyarı geldi. Aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarında. Şöyle bir rezone olalım kartlarımıza. Hmm. Kova burçları, İlişkisi olan ya da olmayan herkese birden bakıyorum. Genel bir açılım yapıyorum. Çünkü burada genel bir uyarı gelmiş. İlişkisi olan ya da olmayan kova burçları. Ay boyunca ruh halleri hakimiyeti de geldiği için duygusal konuları, konularla ilgili e, aldatılma, bir kurnazlığa, bir tilkiliğe uğrama ya da duygularınızın suistimal edilmesi gibi bazı alanlarda açık kapılar var. Bunu görmeniz gerekiyor. Yani insanlara direkt duygusal ruh halleri hakimiyeti, belki de E, kendi ruh halinize göre insanlara çabucak güvenebiliyor veya e, çabucak bir güvensizlik hissine kapılıyor olabilirsiniz. Ruh haliniz değiştikçe karşınızdaki insanı seviyor, sevmiyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Ya da güveniyorum, güvenmiyorum gibi, samimi buluyorum, samimi bulmuyorum gibi. Bu konuya çok ciddi bir uyarı veriyor. Bu konuda çok ciddi bir, e, çünkü iki kartım birden bu, bu alanda uyarı vermiş. E, Kova burçlarının e, duygusal konularla ilgili, aşk ilişkileriyle ilgili, sosyal ilişkileriyle ilgili ve evlilik ilişkileriyle ilgili sen kendindeki anlık iniş çıkışlara göre karar veriyorsun. Bu şekilde karar verme, ruh hallerine hakim ol. Çünkü ruh hallerindeki iniş çıkışlara göre e, bu senin bu zaafını kullanmak isteyen insanlar etrafında olabilir. Bu insanlara karşı dikkatli ol dedi kartlarım. Bakın, aşk, ilişkiler ve evlilik alanındaki uyarıyı söylüyorum size. Kendi duygularının iniş çıkışına göre açık kapı bırakıyorsun. Zaaflarını belli ediyorsun karşı tarafa ve senin bu zaaflarını kullanma niyetinde olan art niyetli olabilecek insanları etrafında barındırabilirsin, kendine çekebilirsin. Bu alanlara dikkat et dedi sevgili Kova burcu. Ne yapıyoruz o zaman? Enerjimizi merkeze alıyoruz, insanlara enerjimizi akıtmıyoruz. Hemen bir güven duygusu, yeni tanıştığımız insanlara özellikle, ama burada yeni eski hiçbir enerjisi geçmiyor, ikisi de dahil. Eskiden tanıdığınız insanlar da dahil bu e, kurnazlığa ya da suistimale hiçbir şekilde ayırmıyorum. Eski yeni kimi tanıyorsanız kendi enerjimizi kendi merkezimize alıyoruz. Bir koruma kalkanını alıyoruz kendi enerjimizle kendimizi ve insanlara, diğer insanlara kim olursa olsun, ister yeni tanıyalım ister eskiden tanıdığımız insanlar olsun, tamamen sırtımızı yaslayıp o duygusal boşluğumuzdan dolayı, ruh hallerimizdeki değişikliklerden dolayı e, güven duygusunu hemen beslemeye başlamıyoruz. Hayatımızı onlara emanet etmiyoruz. yüzde yüz bir güven duygusu, yüzde yüz bir sevgi duygusu, bunlar bizi yanıltabilir diyor.
Osho'nun kartı ve buradaki kartım da yine Işık Kahini Tarot'undaki kartımda diyor ki suistimal edilebilir duyguların dikkatli ol diyor. Bakalım Rumi'nin bize mesajı neymiş? Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol dedi. Bakın burayı hemen destekledi. Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. O zaman neymiş? Ruh hallerimiz, duygusal durumumuzla ilgili, bakış açılarımızla ilgili altta yatan korkularımız, yetersizlik duygumuz, değersizlik duygumuz, başarısızlık duygumuz, yalnız kalma korkumuz vesaire gibi ne varsa bunlara bir bakacağız. Ve pasından arın dediği için bu yanlış datalardan, yanlış e, verilerden, kayıtlardan, kodlamalardan, kalıplardan, eski enerjilerden kurtulacağız. Ne zaman ki biz bunlardan kurtulursak sevgili kova burçları, o zaman hayatımıza bizi sevecek, değer verecek, mutlu edecek, yükselişimize katkı olacak insanları çekebiliriz. Ama şu anki kayıtlarımızla, kodlamalarımızla alanımızda bir takım yırtıklar ve boşluklar bırakıyormuşuz ve bu boşluklardan alanımıza dahil olarak bu duygularımızı suistimal edecek insanlarla karşılaşma veya onları hayatımıza çekme ihtimalimiz çok yüksekmiş. Aşk, ilişkiler ve evlilik alanımızla ilgili kova burçlarına bu şekilde bir uyarı geldi. Kısa kısa bakacağımı söylemiştim. Sadece ayın enerjisini görmek istedim. Sizin de merakınızı gidermek istedim. O yüzden bu kısa videomla burada açılımıma son veriyorum. Burada size söylenen uyarıları dikkate alırsanız aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarındaki yükselişinize hizmet etmiş olursunuz sevgili kova burçları. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Kurban Bayramımızı şimdiden kutluyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.